Hayaller Vatikan, gerçekler Londra St. Paul's Kilisesi. Bayağı muhteşem bir kilise. Bahçesi falan da güzel. Hatta sırf bahçesini gezmek için adamlar özel açılış saat yapmışlar. Bayıldım ben. Peşine ağacın altında kaldığı için belli olmuyor ama geriden şöyle bir gösterme imkanı olursa bayağı ihtişamlı bir kilise. Özelliği ne? Lady Diana'nın normalde Westminster Abbey'de yapılan nikahların aksine burada düğün töreni olmuş. Tabii bayağı ihtişamlı bir kilise. Hoş bir parkı var. Kiliseyi gösterebilirsem içeriden göstermek istiyorum. İşte kilisenin bu cephesinden, yani güney cephesinden görüntüsü. Bizim ekip de gidiyor. İşte camilerde de aynı olay var. Aslında etrafı ibadethanelerin açık olması lazım ki yapılan emek, harcanan paralar belli olsun. Şu güzelliğe bak. Evet. Tower of London. Önceden kapalıydı Covid-19 nedeniyle ancak tekrar açılmış ama ne var ki şansımıza biletler Eylül ayına kadar yok. Etrafı da çok güzel. Hemen arka planda da Avrupa'nın en yüksek binası, kulesi var. Cam bina. Dediklerine göre Arap sermayesi %95'ini almış zaten. London Tower'ı gezemeyeceğimize göre neyi gezebiliriz? Tower Bridge'i gezeceğiz. Tower Bridge'de tekrar bir daha gösteririm. Ama hakikaten London Tower'ın şeyi çok güzelmiş. Etrafı, çevresi müthiş. Geldik Tower Bridge'e. Köprü gerçekten muhteşem bir köprü. Üstelik de 120 seneden daha eski bir köprü olduğunu düşünürsek köprü köprüdür yani. Şöyle bir de armasını göstereyim tepedeki. Bayağı hoş bir arması var.
Bu köprünün burada bilgileri burada bulunuyor.
Ya bence var ya, bu üstüne tutuyor mu? Bak fotoğraf çekelim. Gerçekten üstüne. Fotoğrafı çekiyor. Sen de benimkini öyle yap.
Wales'in prensi ziyareti nedeniyle plakayı. Malum en yüksek Avrupa'nın kulesi Temze Nehri. Karşımızda görünen de bu Tower Bridge, yani Kale Köprüsü ile London Köprüsü'nün karıştırılmasını şey yapıyoruz. Karşıdaki köprü London Bridge, yani London Kalesi. Bir askeri gemi. Ürkütücü. Evet. Köprünün bir de yaya yukarıdan geçiş yeri var. Biz de yaya bölümüne çıkıyoruz şimdi. Tadını çıkartalım. Köprünün özelliği de gemiler geçeceği zaman ortadan açılıyor ve büyük gemiler daha doğrusu geçebilmesine imkan sağlıyor. Ancak küçük olan gemiler direkt köprünün altından geçebiliyor. Her ne kadar gemi trafiği azaltıldıysa da hala yılda 1000 defa falan gemi geçişi için açıldığını söylüyorlar. Ama Londra'daki Temze Nehri'ndeki vapurları görüyorsunuz. Hepsi böyle alçak. Diğer köprülerin altından rahat geçsin diye. Yani bu şekilde gemiler var ama şu gördüğünüz savaş gemisi. Geçmesi mümkün değil. Londra Kalesi de böylece görünmüyor ağaçların arasından. Böyle etrafından da dolanılıyor köprünün. Kapaklar açıldığı zaman, özür dilerim, köprü açıldığı zaman yaya geçişi sağlanabilmesi için buradan kule içinden yukarıya karşı iki kule var. Herhalde 40 küsür metre falan yüksekliğinde. Oradan merdivenle yukarıya çıkılıp oradan yaya olarak geçilebiliyor. Yayanın geçtiği bölümde 40 küsür metre yükseklikte. İşte şunu da görebiliyorsunuz böyle buradan. Şimdi altına geçeceğiz zaten. Şeyda da böyle çekim yapa yapa geliyor arkadan. Şansımız da varmış. Londra'da böyle güneşli bir hava. Bugünkü havaya bak, bugünkü havaya bak. Hiç Aha, köprüden geçiş de paralıymış. Biz buradan parayla geçelim bakalım. Maalesef 15 dakika sonra açılıyormuş. Yukarıdan geçiş, yaya geçiş için neyse. Ama köprü bağlantıları. Onun için dönüşte herhalde kullanmayı gerçekleştireceğiz. Şu yukarıdan manzarası da müthiş olur tabii ki.
Let's not worry about that.
Thames Rockets var. İşte bunlar da köprünün altından rahatlıkla geçebiliyor. Doğuya doğru bu nehir, Temze Nehri'ni takip edince denize dökülüyor malum. Evet, geldiğimiz yer Londra'nın en büyük parklarından Hyde Park'a. Hyde Park'ın özelliğine çok büyük olmasının dışında Speaker's Corner. Yani biz bile bile bu köşesine geldik. Kuzey doğu köşesi oluyor sanıyorum. Zira bu köşe aslında konuşmacılar açısından meşhurdur. Hatta Marble Arch dedikleri, yani mermer kafes de değil de ağaç. Boğum. Ay, kelime aklıma gelmiyor. L'Arc de Triomphe. Ah, Fransızcasını da biliyorum ama Türkçesi aklıma gelmiyor. Böyle kavisli olan bir geçit altından geçiliyor. Neyse, orada da bir gösteri var. Speaker's Corner. Burada konuşma yapabiliyorsunuz istediğiniz gibi, serbest. Atış serbest. Çocukluğumda çok heyecan verirdi bana bu. Aa, istediğini konuşabiliyorsun diye atıp tutabiliyorsun.
Ama artık bu herhalde çok bir şeyi kalmadı. Günümüz sosyal medyasında çok bir önemi kalmadı. Her yer aslında Hyde Park'ın Speaker's Corner oldu. Buranın öyle bir özelliği var. Park da gerçekten çok güzel, çok geniş bir park. Maalesef sabahki güneşli hava kalmadı. Kendini böyle bir bulutlu ve rüzgarlı bir havaya teslim etti Londra'nın. Polisler de burada toplamışlar. Aha birisi konuşuyor aslında. Toplantı ne işe yarıyor bilmiyorum. Onu da bir görmek isterdim doğrusu. Adam konuşuyor. Harika. Tabii sosyal mesafeye dikkat etmek lazım.
The way that they can actually get and the way that they can get people to listen to them, the way men can't.
Adalet. Erkekler için adalet. Bravo.
At one time, we had a woman who was opening a phone line for battered men in Scotland. And small woman, quietly spoken, she had a huge crowd. Nobody heckled her. We used to get a lot of heckling. They were all, and she didn't have a very loud voice, and everybody went quiet to listen to what this lady had to say. And there was respect there. Respect I don't get normally. I probably don't deserve it, but there are women have an amazing ability to do things that a lot of guys don't. I often think feminists don't like women. They only think the only people who are worth anything are like powerful men, and they assume that all men have all of power and all influence. Most men don't. The glass ceiling, and they look at the top of the pyramid at these very wealthy people who have everything. Most men, what about the glass cellar, which is full of the homeless community, the prisons, the mental health, and all the rest of it, the men who don't make it. And there's also a hell of a lot of diseases and things that men get, and things like Fragile X syndrome and disabilities. Women don't tend to get them as much. And if they get Fragile X, they tend to not be as disabled as the men who get it, because they've got two different chromosomes where men just have the same.
Marble Arch. Bunlar Şia. Harika. Ben de diyorum bir sesler geliyor. Kur'an sesleri sandım ama yok. Şia'nın Hazreti Hüseyin'e o yaptıkları ağıtın gösterisi. Aslında bunu görmek lazım. Aşure Day. Remember Ring Hussein, a man who sacrificed all for justice, peace, family, values and love. Hazreti Hüseyin'i anıyoruz. Kimmiş Hazreti Hüseyin? Her şeyi adalet, barış, aile değerleri ve sevgi için kutsallaştıran bir adam. Charles Dickens'ın da bir Sözünü alıntılamışlar. In a distant age and climate, the tragic scene of the death of Hussein will awaken the sympathy of the coldest reader. Vay be, ben onu da bilmiyorum. Vay vay vay, gerçekten çok ilginç. Bak Hazreti Hüseyin'in oğullarını, Hazreti Hasan'ın oğullarını şey yapmışlar yukarıda isimlerini. İmam Muhammed bin Hasan İbn Ali. Hazreti Ali'nin oğlu. Marble Arch'ın orada. Yer süper. Evet, Londra deyince Harrods mağazasını unutmayalım. Bina muhteşem. Tabii fiyatlar da muhteşem. Harrods'un özelliği ne derseniz, kraliyet ailesi buradan alışveriş yapıyordu. Hala yapıyor mu bilmiyorum. Çünkü Harrods'un sahibi Lady Diana'nın sevgilisi olan Dodi El Fayed ailesine aitti. Onun için şu anda buradan alışveriş yapıp yapmadıklarını bilmiyorum. Ama muhteşem bir bina. Ve bu bina Berlin'deki KaDeWe var. O da çok meşhurdur aslında. Ama ona falan kıyas kabul etmeyecek kadar devasa. Hakikaten dev. Çok ilginçtir. Etrafında bir sürü Arap mağazaları falan da gördüm. Araplara yönelik satış yapan ya da Araplara ait olan mağaza. Tabii buranın iyi müşterileri de tahmin ediyorum. Ama içeriden çekim yasak olduğu için içeriden çekmeyeceğim tabii ki. Ama şuradan görüyorsunuz Prada gibi vesaire ürünler var.
Tipimize bakıyor auf den Lippen.
İngiliz Müzesi'nin girişi, parkı bile bakımlı ya. İmparatorluk Müzesi demek daha doğru olur. İlginçtir. Facebook'tan bir arkadaş da buradaki müzenin her şeyden Ege bölgesinden çalınan malzemelerle kurulduğunu, ben de diyorum ki çaldırmasaydınız. Bu işler böyledir. Sonuçta adamlar güzel bir müze yapmış mı yapmış. Müzenin girişi de burası. Bilmiyorum içeride çekime izin veriyorlar mı? Göreceğiz. Çekime izin veriliyor. Burası giriş oluyor. Ondan sonra da burada bilet kontrolüne geçeceğiz. British Museum. Aslında ayrı bir video yapmaya değer ya.
British Museum ile ilgili aslında Türkiye'den değil Mısırlılar çok kızması gerekir. Çünkü asıl çalınan hazine Mısır'ın hazinesidir. Ve burada da görüyoruz Rosetta Stone. 1822 yılında hieroglifleri çözmede yardımcı olunan taş. Rosetta Stone. Hatta bununla ilgili de yazılım vardır, bilgisayar yazılımı. Dil çeviricisi Rosetta Stone.
My brother was, I don't think you'd be going.
Evet. Muhteşem. Mısır dönemine ait heykeller. Hz. İsa'dan 3500 yıl önce kullanılan hieroglifler. Hayvanı gösteriyor. İlk üç sembol harflermiş. Sonra da hayvanı sembol ediyor. Mesela ilk harf M, I, W. Yani hem ses hem de görüntü karışık bir yazım. Rosetta Stone'un da tarihçesi burada yazıyor. Nesih ve sülüs hattında yazılan vazolar, yazılar, yazıtlar. Ömer, Osman, Ya Allah diye yazıyor yan tarafında. Ali. İnna fetehna leke fethan mubina liyagfire leke diye kalmış. Tabi bunlar İznik'ten çalınıp getirilen parçalar. Bunlar da 12. yüzyılda 14. yüzyıl arası Mısır'dan. Evet, havaalanına gideceğimiz durak Russell Square. Durağın kendisi bir sanat tarihi. Evler de sanat tarihi. Hemen bu deminki otel de sanat tarihi. Muhteşem. Evet. Terminal 2'nin bekleme bölgesine geldik, salonlarına. Senatör Lounge'u karşıda.
Lokanta bölümü. Aşağıda oturma alanları tabii. Sosyal mesafeyi koruma şartıyla. Havyar evi varmış ya. Caviar House görünüyor. Walnut Tree. Seafood caviar. Güzel. Duş yapma imkanı bile varmış burada havaalanında. Biz de uçağımızı burada bekleyeceğiz. Dışarıda da Suud Havaların uçağı bekliyor. O tabii ayrı bir terminalden. Şu karşı duran uçaklar farklı terminal. Yani bir de şunu göstermek isterim size. Tuvalet bölümünün temizliğini. Hoş bir şey yapmışlar. Alan pisuarlar. Evet. Dostlar, uçağımıza bindik.
Und auch aus der Kabine ein herzliches Willkommen an Bord Ihres Eurowings-Fluges nach Düsseldorf.
Boarding completed.
Die vorausberechnete Flugzeit beträgt, wie gerade gehört, 50 Minuten.
Maskelerimiz takıldı. Ve bizim şansımıza XL koltuklar, yani exit değil, bu Eurowings'te Business Class'tan sonra böyle bir imkan var.
Ihre Smartphones und Tablets dürfen Sie gerne jederzeit im Flugmodus betreiben. Sollte eines Ihrer elektronischen Geräte beschädigt sein, heiß werden oder Rauch entwickeln, geben Sie bitte umgehend der Kabinenbesatzung Bescheid.
Bacak mesafesi oldukça iyi.
Wir wünschen Ihnen einen angenehmen Aufenthalt an Bord.
Yani böyle bir rahat bir şey vardır.
Bitte beachten Sie, dass an Bord von Eurowings-Flugzeugen das Tragen eines Mund-Nasenschutzes verpflichtend ist.
Heathrow Havaalanı'ndan kalkacağız. Emirates'in A380'i de buraya gelmiş.
Diese Maßnahme dient als zusätzlicher Schutz. Bitte vermeiden Sie das unnötige Verlassen Ihres Sitzplatzes.
A380'in de normalde Boeing 777'leri çalıştırdı Emirates ama demek ki bunun kaldıracak kapasitesi var.
Eurowings hat für unsere gemeinsame Sicherheit die Reinigungszyklen erhöht und führt einige regelmäßige desinfizierende Reinigungen der Flugzeugkabinen und Waschräume durch. Also from the cabin crew, warm welcome aboard this Eurowings flight to
Evet, bizim Londra seyahatimiz bitti böylece.